Evet arkadaşlar, Hüseyin ağabey Bolat Atom yedi H P kurmalı starterli makineyi çalıştırmaya çalışacak. Bakalım çalıştırabiliyor mu?
Yok.
Ne yaptın şimdi?
Bunu indiriyorum.
Ha tamam, devam et.
Bak. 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 Böyle yapıyorum. Hı. Bak. Şöyle. Hı.
Hiç bilmiyorsun bence.
Bir de videoyu izliyor.
Çevir bu yana, çevir.
Ha.
Çevir, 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 devam et, devam et.
Onu elleme, onu elleme.
Devam et, devam et. Durana kadar devam et. Hiç güç yok mu la sende? Babam bile çeviriyor. <laughs> Tamam, daha gitmiyor galiba.
Motor devirecek valla. Motoru tut lan.
Bırak şimdi, bırak.
Motoru.
Ha, geri al onu. Geri al, geri.
Vallahi kırılacak.
Al onu.
Kırılacak ama.
Ha, gaza çıkma.
Bakın.
Tamam.
Ah, kolaymış ha.
Bir daha dene. Bir daha dene, bir daha.
Aynen mantıklı ha. Dur.
Bu sefer biliyormuş gibi yap. Bilmiyormuş gibi değil. Bir elle çevireceğim. Bir elle. Olur mu öyle? Ben de seni erkek sanmıştım. Öyle salma. Yavaşça sal.
Ha.
Çamur olmuş. Tamam tamam, yetiyor. Bırak ha.
Ha.
Gazı açtın mı?
Evet seyirciler.
Dur. Kurbütör.
Burayı kurduk şimdi.
Kurbütör düğmeye basmadın ki.
Buna mı?
Ha bas.
Bastım ya.
Ha şimdi gazı aç.
Evet sayın seyirciler. Onu kurduk böyle aynı saat kuruyorlar ya, böyle saat dönüyor. Şimdi böyle bu da saat gibi aynı böyle kurduk şimdi.
Ne tarafa çeviriyorsun?
Böyle bu yana çeviriyor.
Ters çevirdin.
Böyle böyle çeviriyor.
Ha tamam, doğru.
Ondan sonra bir de böyle mantıklı.
Olmadı öyle. Yerine koy şimdi, yerine tak.
Bak.
Kolu yerine tak.
He.
Ha nasıl takıyorsun?
Ne güzel ama ha. Bak şimdi bu kolu da var.
Anlat.
Burada dursun.
Şöyle ha tamam, neyse.
Burada anahtarları var.
Boş ver onu, çalıştır.
Cıvatası var. Bunu şimdi basıyorum.
Gazı aç.
Kadar böyle yapıyorum.
Ha.
Bye bye.
Ha tamam, bırak ha. Bunu basınca çalışana kadar salma.
Ha.
Anladın mı? Çalıştıktan sonra sal.
Aynen. Mantıklı.
Tamam da şimdi bitiş yap, videoya. Kapanış yap.
Evet sayın seyirciler. Şimdi oradan çalıştırdık. Güzel oldu. Bunu nerede öğrettiyseler, nerede öğretmişler bunu? Niye söylemiyorsunuz? Söyleyin. Nerede üretmişler Harun abi bunu?
He, bunu mu? He. Var ya çok güzel. Yaşlı dedeler bunu hiç çalıştıramaz. Yaşlı dedeler var ya böyle dayana gidiyor. Onlar çekiyor çekiyor çalıştıramıyor. Şey yapıyorlar. Burada bir gazı var. Bunu bağlıyorlar bağlıyorlar böyle. Adam gidiyor bacağını doluyor, pantolonu kesiyor. Öyle bağlamayacaksın işte. Çok sakat iş, sakat var ya. Adamın elini keser, kolunu keser, bacağını keser. Hiçbir şey yapmayacak. Çok güzel bir şey. Hadi hoşçakalın. Teşekkürler. Kolay gelsin.